Arkadaşlar bugün sizlerle beraber muhteşem üçlü Minecraft ekibiyle beraber eee, yeni Survivor serimize başlıyoruz. Bu eee kendini tanıtmayı düşünüyor musun?
Evet, ben Venom. Ama ismim, gerçek ismim Kadir diye diyelim.
E, sen sen
Öncelikle Minecraft'a karşı yoğun biriyimdir.
ya çok konuşma, hadi başlayacağız da hadi ya.
Genel çok uğraşırım.
İşlerimiz var.
Benim adım, adım, adım Yiğit. Bu kadar.
Hadi. Beyler siz isterseniz bonus sandığı alın. Ben direkt demirciye gidiyorum.
Ben
Sen git.
Ee, nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifleriniz yerindedir. Umarım günleriniz güzel geçiyordur.
Tabii ki ilk videomuz, bunu söylemeyi unuttum.
Ha evet. Bugün bu ilk videomuz. Her gün düzenli olarak videolar atacağız arkadaşlar. Böyle yani. Ha, ben kendimden bahsetmedim.
Arkadaş ağaçları.
Benim adım Arda arkadaşlar. Böyle. Yani. Yani. Benim şuradaki demirciyi ben aldım öyle.
ben de.
Ben golemi alırım.
Ee, arkadaşlar ben genellikle evler yapıyorum. Ondan sonra farmlar yapıyorum. Ondan sonra işte aslında bunlar ilk, e, ikisi de korkçu ama burada e, ölünce zaten direkt tekrardan şey e, eşyalarınız yerlere düşüyor. O yüzden şey oluyor arkadaşlar.
Hileler kapalı yani.
Hile kapalı yani anlayacağınız.
Tamam, ben ekmekleri topladım.
Şimdi beyler direkt mi madene mi inelim yoksa ne yapalım?
Golemi bir keselim.
Benim golemle işim yok yani.
Okey.
Golem nerede lan?
Burada. Bana doğru gel.
Sen neredesin?
Ar arkandayım arkandayım burada.
Geldim.
Ee, beyler ben madene ineceğim.
Tamamdır.
Siz?
Ben kazma yap yapıp da ineceğim.
Yiğit çok akıllısın ya.
Demir golem gidiyor mu?
Ben şuradan
Al. Ben.
kendime bir kalkan yap.
Enayi gibi kaldı orada.
Oğlum bak al. Al. Demirleri al lan.
Ee, arkadaşlar istediğiniz video fikirleri varsa yorumlar yazabilirsiniz ve videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani
Neredeyse her türlü şey yapar.
yani arkadaşlar bu kanalda çok izleneceğini sanmıyorum ama yine de yani yine de bir ihtimal yani. Beyler görev dağılımı yapalım hadi.
Bir dakika.
Kim nereye gidiyor? Ben madene iniyorum.
Ben odunları toplarım.
Lan ben de kazma yaptıydım ben.
Ee, Kadir odunları topluyor. Yiğit sen de bize yemekleri yap. Ne yap?
Tamam.
Sonra değişiriz zaten. Ben maden aramaya gidiyorum. Şöyle haritayı oluşturayım ben. Yiğit kanka şey e, yemekleri pişirebilirsen pişir ya.
Bir şey var.
Tamam.
Odun var da.
Aha yıkık portal. Ya ben direkt şöyle. Beyler benim bir tane artık şeyim var.
Bende de var.
Demir var bende bir tane artık.
Hatta ben de şöyle haritayı oluşturayım.
Beyler bu arada dikkatli oynayın ha.
Kadir kazman var mı?
Kazmam yok.
Çakmak. Oo altın elma. İki obsidyen.
Gel yanıma.
Kıps. Yo, bunu yapmama almama gerek yok da. Oo koruma ve kırılmazlık. Kaç koruyor? Bu da bu. Önce bu.
Bir tane ondan. Bir tane de bundan. Ee, şimdi bizim iki tanemiz var.
Kadir.
Şöyle şöyle yapsak.
Ben de taş kılıç var da. Şey demir.
Oh. Yandı. Allah belanı. Ya güzel bir maden bulamadım ki.
Kanka o biraz zor bulunur ya.
Zaten beyler önceliğimiz şey olması lazım. Ee, tüylü kitap yapmamız lazım. Oraya koordinatları yazmamız lazım.
Tamam.
Işınlanmaya mı çalışacak?
Vallahi kanka ışınlanma yok biliyorum.
Ve ondan üç tane yapmamız lazım.
Bilemiyorum.
Evet evet.
Tertemiz odan çıktı bize.
Abi bu ne ya? Hiç mi güzel bir mağara yok ya? Aha buldum. Bulamamışım. Ee, beyler beton nasıl yapılıyor?
Beton şöyle kanka. Şimdi dört tane kum, dört tane de çakıl alıyorsun. Bir tane de istediğin renkte boya. Tam onları birleştiriyorsun crafting'de. Bir tane beton tozu elde ediyor. Yok. Sekiz tane veriyor direkt.
Tamam.
Sonra onları yere koyuyorsun. Üzerine su, su döküyorsun. Beton oluyor.
Tamam anladım. Ee, ilerideki yapacağımız evimiz böyle güzel bir ev olur. Şimdi
Ben bir sürü kitap buldum ben.
Akşam ya.
gün batıyor, gece oluyor. Ben hala maden bulamadım ya.
Neyse. Senin koordinatları chat'e yaz. Ben direkt kopyalarım. Ama öyle zor olur.
Oğlum öyle şeyleri yok, yapma. Beyler ben uyuyamam. Oha kemir.
Ha, tamam. O zaman sabah bekleyeceğiz.
Beyler mod ekleyelim mi?
Pek gerek yok.
Peki siz isterseniz.
Lan git. Manyağa bak. Manyak.
Oha, daha da fazla.
What? Bir dakika. Dur. Sizinle bayağı olmuş.
Oo. Oha, ölüyordum az daha.
Niye? Şimdi ne yapabilirim? Hmm.
Uh, uh, iki kalbim var.
Galiba Ramazan'a el, elveda ediyoruz.
Ramazan. Ölmemeye çalış.
Oha!
Maden yerini biliyor musun? Rama.
Ne kanka?
Madenin yerini biliyor musun? Geleyim istersen.
Kanka haritadan görünmedi ya.
Sen ee, hani sen buradasın. Tamam, sen şuradasın. Lan oğlum. Bir. Bir. Bak.
O ne oğlum?
Şöyle uyandır kardeşim. Sen bir uyuma. Ver şu yatağını da. Ver. Gerekmez insan. Çıkma evde. Lan atla. Bak. Saygılar.
Uh, yine ölümden döndüm.
Ben geleceğim, bekle. Lan gir artık. Allah belanı versin.
Oh, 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 oh. Bir kalp.
Saygılar, saygılar.
Tamam.
Aha. <clears throat> Kral yardım et. Ölüyorum. Geçmiş olsun.
Aa!
Kalbiniz var mı? Benim bir tane daha yapmam lazım. Güzel.
Allah'ın adını verdim, biri yardıma gelsin.
Gelen bekle.
Benim bir buçuk kalbim var.
Kanka bir yere saklansana.
Yarım kalbim var. Yarım kalbim var dedim.
Bir yere... Örümcek öldü. İstiyorsan bekle. Ben sana kalkan yapayım.
Ya ne kalkan oğlum, benim hızlıca gitmem lazım. Ya Allah'ın adını verdim, bir yatalım hele. Biz bir yatalım hele.
Yatalım.
Benim salaklığım, yatmıyorum ya.
Yani.
Yanıma bir yatak almadım ya.
Lan Allah belanı. Ha, git sen ne koyayım bir gelmeye. Bir git ya bir git.
Beyler Allah'ın adını verdim yapsanıza.
Ee, yatamıyorum.
Ya, ya ben yattım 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 yattım.
Yakında canavar var diyor.
Senin tarafında var işte oğlum. O yüzden yatamıyorum.
Ha yattım. Başardım.
Yattım ben de. Çok sıcak. Ya bak bulamadıysan vereyim yatak.
Ben şu an bir tane zombi, iki tane, bir tane, iki tane zombi, bir iskeletle savaşıyorum. Aha.
Güzel.
Sabah.
Evet sabah.
Allah'ım sana bin bir şükür olsun.
Ben
Beyler bana bir şey versenize. İkinizden biri bana haritasını versen.
ne vereyim?
Gel gel. Ben pek bulamam.
Oğlum ee, köylü zombi gelir. <laughs> Kanka
Bak da. Bak da.
ölü ölü.
Eşyalarımı gözünü, gözünü seveyim almayın eşyalarımı.
Al kral al al al. al. Ölüyordum lan. Senin yarı yarım kalp mi vardı?
Ben bir fark etmedim. Hiç fark etmedim bu arada.
Allah'ın adını ver. Allah'ın adını verdim ben. Ver ver ver.
Daha dur.
Kanka çocuk. Lan bak iskele senin ellerinden öperim çocuk.
Hmm, oğlum ben neredeydim de lan?
Bak ben bir daha vururum.
Senin amına.
Çekil lan, ölüyordum ölüyordum manyak çocuk.
Dur ben orayı ezbere biliyorum.
Biliyor musun? Tamamdır. Ben saldırıyorum.
Abi bir dakika, ben bir gitmeden bir yatak alayım hele yanıma.
Vereyim istersen kral.
Yo yo aldım ben.
Aldım.
Bekle bekle bekle. Bekle.
Bizde gerek, bizde gerek. Dur. Tek başına gitme.
Yok yok. Ben yemek vereceğim. Ben burada hem yemeğe kaçacağım.
Beyler hadi tekrardan bir görev dağılımı yapalım.
Hatta
Yine, yine yemekler sende kanka.
ben de zaten
Ee,
var bayağı tahta.
daha deminki gece bayağı bir şey topladım ben et. Size vermek istiyorum gelirseniz.
Ee, onları da pişirdim ben.
Evet.
Oha. İyi güzel.
Bir dakika sana.
Gelin lan bayağı var.
Kanka bende zaten kırk iki tane şey var, ek- ekmek var. İyi gidelim. Babaya gidelim.
Olsun ama gel.
Babacım sen nerede, ben nerede?
Ha, şunu yatak alayım, bırakayım yatağı. Yiğit yanına yatak alsana kral.
Alayım.
Güzel.
Nerede? Nerede?
Gel buradan Yiğit. Beni takip et.
O oduncumuz kim?
Kadir.
Benim benim. Bende var zaten tahta. Vereyim istiyorsan.
Allah iyi olur ya.
Al ben yine toplarım odunu. Sen şu taraftasın. Geliyorum.
Buranın çıkışı nerede?
Sakin Kadir. Gel gel.
Efendim? Hadi gidelim.
Gel.
Sağlık kal. Ya bir gidelim vallahi, bir git at ya. Gözünü seveyim bir git.
<laughs>
Zaten balta da kırılacak zamanı bulur. Oradan değil ya. Şu, şu tarafta.
Gel.
Hayır. Bu tarafta.
<laughs>
Lan yine düştüm. Gel.
Görmedim. O lava pit var.
Kanka onu hallederiz ya. Biz Ramon'un yanına gidelim. Hayır.
Yok beyler ya.
Yok mu? Yani
Ben köye geri gidiyorum ya.
Şu an ha tamam. Gördün mü bizi? Hatta hızlıca gidelim. Lan lan. Aa, mağara buldum. Üstümden yanlış mağara.
Beyler sorma sahip köy nerede?
Gel gel. Ram
Köy nerede köy?
Ramazan.
Ay Yiğit al şunu.
Al şu kalkan.
Arka taraf.
Biz biliyoruz ha.
Yiğit al şunu Yiğit.
Çocuk kalkan al çocuk. Sana kalkan veriyoruz çocuk.
Bu tarafta.
Beyler bence burada kapatalım ya.
Kaç dakikada?
yirmi iki.
yirmi beş olsun öyle kapatalım bari.
yirmi beşe kadar zaten ancak köye gideriz. Arkadaşlar bu arada e, biz buradan sonra belki de mod ekleriz ya. Belki.
Ama bir
Nerede ya köy? Aha burada. Neyse ya. Öbürkü videoda artık yeniden kasarız. Neyse beyler gelin artık kapatalım ya.
Tamam.
dur dur.
Oyundan çıkmasaydım iyiydi.
Oyundan ayrıldı lan.
Bir dakika zaten dur. Beyler.
Eh.
Ramazan çektiğin o videoyu sen paylaştın ya ben sen bana onu atacaksın ya.
Efendim.
Ama onu şöyle yapmamız lazım şimdi.
Ay, arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter.
Sen
Yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.